Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bana harika bir karakter çıktı. Suda yüzebiliyor. Evet, suda yüzebiliyor, bu kadar. Yani Frank'ten çıktıktan sonra hemen birkaç gün sonra çıktı. İnanamadım. Buralarda falan. Bu kısımda da gözükmüyor. Biliyorsunuz ki Frank çıktı. Bu kısımda gözüküyor. Evi. Çıldırdım ben. Yalnız arkadaşlar yemin ederim ki montaj değil. Yemin ederim ki montaj değil.
I am your forever friend.
Ben bunu sekiz iki seviye yapmışım. sekiz rütbe yapmışım. Şimdi size bunun nasıl suda yüzdüğünü göstereceğim. Hem nasıl suda yüzdüğünü göstereceğim. Hem ultisini göstereceğim. Hem de atışlarını göstereceğim. Yani çok şeyini göstereceğim. Yani her şeyi de yüzebiliyor yani, suya benzer. Bu zehir gibi şeylerde de yüzebiliyor. Byron'un alsın. Reis sen al onu. Yalnız duvar arkasına vurabilen bir karakter değil. Onu herkes biliyor. Böyle suda yüze, yüzebiliyor. Diyelim şurada şu ateş ettiğim yerde El Primo var. Burada da El Primo var. Burada da var. Burada da var. Bana yetişemezler. Menzili kısa. Ben onları vurup vurup öldürürüm ama onlar beni öldüremez. Şimdi şu Frank'i Frank kaşınıyor. Oha, dev meteora bak. Meteor bayağı büyük ama. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Kaç vuruyor, kaç vuruyor. Kaç vuruyor da kaç vuruyor. Ulti niye dolmadı? Ulti de o sana bismillah. Ay korktum. Ay şarkı söyler gibi arkadaşlar. Byron Reis kaç ultisi var onun. Ya birkaç senin. Ha, bu kaçmak bilmiyor. Düşsün. Ha, etkisiz. Ne oldu? Etkisiz. Hayırdır kardeş? Dur şurada. Oha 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 oha. Altı yükümüz var. Burada mı? Artık. Git. Ultisini herkes biliyor. Acıdım sana.
Oha lan, öldürdü beni. Ama ben onu zehirlerimle öldürdüm. Boş yapmadım. Byron. <laughs> Yani Brock boş yapmak istemedi. Direkt saldı. Yani görmüş olduğunuz gibi
Useful and mostly harmless.
otuz birinci karakterim Fang. otuz ikinci de Evi. Evi çıktı. Yani ben çok şaşırdım. Hemen birkaç gün sonra ya. Hemen birkaç gün sonra. Ama ben şimdi Buzz istiyorum. Buzz istiyorum ben artık. Buzz'ın ultisi çok hızlı doluyor. En hızlı dolan karakter Buzz. Yani aksesuarla da Buzz. Hele aksesuarla Buzz. Aksesuarla Buzz herkesin şey dolumunu geçiyor. Tek Stu'nun geçemiyor o kadar. Stu zaten bir vuruşta şeyini dolduruyor. Belki de Nani. Nani hızlı vuruyor ve iki vuruşta ultisini dolduruyor. Yani böyle otuz ikinci karakterim Evi. Ama ben böyle çıldırdım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bismillah, bismillah. Öyle bir çıldırdım ki ben.
Aren't they lovely?
Yani yani çok güzel. Harika, çıldırdım ben o zaman. Hoşça kal diyor. Eve bir yavru bırakıp sıçrayarak uzaklaşır. Maç başına kullanım hakkı üç diyor. Ana sevgisi aktif büyük yumurtalardan çıkan yavrular düşmanlara zarar vermek yerine dostları zamanla iyileştirir. Maç başına kullanım hakkı üç. Yıldız gücü sıra dışı sıra. Yumurta sıra dışı sıra diye çıkmış. Bunlar da eşya işte. Ben çok şaşırdım evi çıkınca. Nasıl çıkıyor, nasıl çıkıyor, nasıl çıktı diye. Bayağı şaşırdım. Yani bilmiyorum, birkaç gün sonra hemen bir şey diyeceğim. Bana Fang çıktı, evi çıktı. Fang ilk sezon öncesi. Evi bir sezon öncesi. E şimdi sıfır sezon öncesi, yani bu sezon. Aa, Janet çıktı. Ama denge bozulabilir. İki karakter yani aynı zaman duyuldu ya. Ya ben Nani istiyorum. Nani nani na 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 na. Ama Nani gelse bile evi değiştirmem. Tek kime değiştiririm arkadaşlar, söyleme. Janet'ı değiştiririm o kadar.
Bir de Bonnie'ye değiştiririm. Bir de Leon'a. Bir de kromatiklere değiştiririm o kadar. Ay kromatik demişim. Efsanevilere değiştiririm. Janet'a değiştiririm. Bir de şey Bonnie'ye değiştiririm. Daha kimseye değiştirmem. Bir de efsanevilerin hepsi bir, iki, üç, dört, beş, ay bir, iki, üç, dört, beş, altı efsaneye de değiştiririm. Bir de Bonnie'ye değiştiririm, Janet'a değiştiririm. Bu kadar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve bay bay.